Herkese selam, PES Türkiye ve PES Yani kanallarına abone olup bildirimleri açan, aynı zamanda attıkları her videoya like atanlar hem 1050 coin kazanıyor hem de PlayStation 4 çekilişine hak kazanıyor.
Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Tamam, açıklama kısmına bakabilirsin. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün salondayız. Adnan'ın hesabını yapmıştık biliyorsunuz ki ve güzel de bir takımı var. Kaliteli bir kadro kurduk. Kuşu yerine aldım çünkü çok cıvıtıyor ve burnumu gerçekten ısırdı. Yayında şaka yapmadım. Hakikaten ısırdı. Şerefsizlik yapıyor. Onunla görüşeceğiz sonra. İnanılmaz bir beğeni atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Şakir biliyorsunuz kuşumuz 3000 like istemişti. Ben 2000 like istiyorum. Bugün burada belki video izlememiş olabilirsiniz. Ayakta oynayacağım. Sistemim bu şekilde burada. 4-2, 4-1-2-3 aslında bu taktiği çok sevmiyorum ama uyumluluktan dolayı bunu kullanmıştık. Hatta 4-3-1-2 taktiğini düzüyorduk. Daha sonra buna geçtik. Artık o videoyu izlediyseniz biliyorsunuz ama izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bugün online bir maç yapacağım ve okey diyorum. Şimdi burada şöyle gelecek. Okey dedim. Şu an salondayım ve Wi-Fi çekmez diye mobil veriyle bağlıyım. İnşallah mobil veride bir şeyler yapacağım. Şu an çok heyecanlıyım gerçekten. 1031 puanda Uncharted 4 demiş Adnan Safo kardeşimiz. Bakalım neler olacak. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Ver bakayım. 1005 puanlı Real mi? Bu arada son zamanlarda burada genelde Türk gelirdi. Ne? Allah! Şu kim lan? Yanlış anlamadı. Bunu da alırım. Mbappe'nin maçı olur bu maç. Hemen rakibi kontrol ediyorum. 4-4-2 en nefret ettiğim taktiktir. Yani rakip oynadığı için. İnanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen unutmuyorsunuz. Bu arada Instagram Serdar Coşar 14.000'lik adresimiz var biliyorsunuz ki. Orada eksik olmayın. Çok fazla mesaj geliyor. Elimden geldiğince mesajlara cevap vermeye çalışıyorum ve sizlerin kadrosuyla oynamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Haydi bismillah. Rakip başladı. Pogba. Güzel gör. Eğer iyi bir paslaşmak istiyorsanız gerçekten şu taktik çok iyi ya. Arato Messi hemen nazar değdirip izle beni. İzle beni. Gambetta hiç yapmadın mı be Adnan? İleti çıktı, ödüm koptu. Uçuş modunu almadın mı diye. Kapatıyorum. Scholes. Verdik pasımızı Patrick Vieira'ya. Şimdi Iniesta. Tekrardan Pogba. Aratop. Şimdi Mbappe'ye. Neymar tekrardan baktı. İlk şutun günahı olmaz ama ilk şutun golü olur Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe 1-0.
Süpersin be. Devam. Başla başla. Arkadaşlar maçın başında ne dedim? Mbappe'nin maçı olacak bu maç. Beckham gönderdi. Kaleci aldı topu Neuer. Hemen kullandık. Köşede boşluk. İyi gördüm. Şimdi oha! Foul. Köşe. Offside. Basıyoruz. Beko omzu koydu ve aldı. Pasını da verdi. Harikasın be. Şimdi Messi, Neymar. Attım. Çok güzel. Kimin maçı olacağını söylemiştim. Kimin maçı olacağını
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Aa, Neuer'le. Çok hissettim lan. Attım. Bir şut. Top dışarı çıkıyor. Neuer. Olmadı. 21. dakikaya gerilirken inanılmaz mutluyum şu anda ya. İnanılmaz. İnşallah iyi zoomluyordur kamera beni. Bas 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 bas. Vuramadım. Aldım topu. Şimdi güzel top. Mbappe. Kimin maçı olacağını zaten biraz önce söylemiştim. Mbappe'ye doğru geçmedi. Kaleye doğru gidiyor. Neuer uzun gönderdi. Gönderdiği yerde Beckham o topu tutmasının mümkünatı yok. Taç atışı kullanacağız. Kullandım. Patrick Vieira. Iniesta ortaya ama maalesef kötü bir pas. Aldık tekrardan. Beckenbauer. Arnold önündeki boşluğu çok iyi gördü. Messi pas tekrardan. Arnold köşeyi çok iyi. Messi gidiyor. Şu açı bana yeter. Olmadı. Attım. Scholes. Scholes vurdu kaleci. Çok güzel. Scholes'un inanılmaz mermi gibi şutları var biliyorsunuz. Aldım. Aldım da dolma parmaklarımdan görmüyorum. Şimdi Neymar köşeye olmadı. Atak devam edecek. Alabiliriz. Bas. Koydum omzu. Aldım. Scholes. Iniesta. Şimdi Patrick Vieira. Messi. Baktı. Köşeye doğru. Lionel Messi. Neuer. Devam. Cafu. Köşeye. Evet atamadı. Çok güzel. 39. dakika. Bir gol daha atarsak rahatlayacağız ama atarsak tabii. Scholes güzel gördü Patrick Vieira'yı. Şimdi orada Mbappe var. Ara top. Şimdi girdi. Verdim pasımı. Mbappe pas verecek. Gol pozisyonu Messi. Olmadı. Lizarazu. Basıyoruz. Pogba uzun gönderdi. Campbell müdahaleyi yaptı. Biraz zor yaptı ama yaptı. Beckenbauer. Patrick Vieira. Güzel gördü Mendy. Mendy önündeki boşluğu değerlendiriyor. Mendy pas. Şimdi bir pas daha. İçeriye doğru ortayı açtım. Gol pozisyonu kaleci. Atak devam edecek. Şimdi Scholes vurdu kaleci. Allah'ım Allah'ım. Bitirme bitirme bitirme. Bitirme. Süper. Şakir bekle 2 dakika. Bu sefer Neuer'le saygısızlık olmasın. Neuer'le kullanmayalım. Neymar'la kullanacağım. Neymar'ın dış falsosu da var. Kısa köşe vuruşu dedim. Mbappe.
Mbappe olmadı. Arnold. Bir pas. Patrick Vieira. Ah be. Abi Çin Seddi mi bu ya? Çin Seddi midir bu kardeş? İlk yarı 10 tane şut çektik. Sadece bir tane gol atabildik arkadaşlar. İkinci yarı bakalım rakip neler yapacak. Bu arada klima can ya, yemin ediyorum. Öbür odaya geçmememin sebebi şu anda bu. Arkadaşlar odam çok sıcak. Odayı iyi kurduk da çok sıcak. Bir de ledleri metleri yaktığımızda aşırı sıcak oluyor. O yüzden böyle idare edin. Birkaç videoluk böyle olacak. Bakalım rakip başladığında yine burada olacağız diyecek. Kendi rakip bütün oyun planlarını yaptı. Başladım. Patrick Vieira. Attım pasımı. Messi. Messi pasını verdi Iniesta. Iniesta Kanada. Mendy. Mendy pas. Sus lan. Attım pası. Patrick Vieira döndü. Pas. Geçmedi ama Scholes. Çok güzelsin. Araya. Şimdi Patrick Vieira kaleci. Neuer'in ya eller Arok'taki kaleci gibi oldu ama bir türlü alamadık ya. Şu ikinci golü atamadık yani. Beckham. Uzun gönderdi. Arnold var orada. Alırsın. Verdim pasımı. Scholes. Patrick Vieira. İyi top. Araya. Şimdi Messi. Arayı verdi. Hadi. Mbappe. Ah oğlum bırakmasana lan. Aldık. Verdik. Kay. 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 Şimdi Neymar. Gir.
Gol olur.
Mbappe. Mbappe 2-0. İşte bu yüzden yükselişte geldiğinde oyuncular, eğer ki yükselişte bu kadar hızlı oyuncular yükselişte gelirse ne oluyor? İşte böyle bala götü önünde kalıyor toplar. Çünkü adam yükselişte. Oyun bir şekilde oyuncuya yardım ediyor. O yüzden ben çok forvet alıyorum. Yükselişte olması lazım forvetlerinizin. Gareth Bale. Kevin De Bruyne. Çok güzel bir organizasyonda ama aldık. Patrick Vieira. Şimdi Mbappe pasını verdi. Iniesta. Bir pas daha. Ver yavrum. Oraya atmak istememiştim ama eyvah. Pas verecek. Gareth Bale. Bağlantıda bir tık sıkıntı oldu ama kapatıyoruz ortayı. Gareth Bale çok zorladı bence ama. Mendy. Oyuncu değişikliği de yapacağız arkadaşlar. Bir starta basalım. Harikasın. Şimdi bir pas. Attım. Ara top. Neymar gidiyor. Hiç hiç. Mbappe'ye bakmaya gerek yok. Çünkü Mbappe atamayacak onu.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
İndir bomboş. Geçemedim. Basıyoruz. Pogba indirdiği yerde Campbell. Aldım mı? Alamasam da zaman kazandım. Beko. Şimdi Iniesta. Evet.
Bağlantı durumu kontrol ediliyor diyor. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet, maç bitiyor. Adnan kardeşimize teşekkürler kadroyu bize emanet ettiği için. Güzel bir kadro kurduk. Bana göre iyi bir kadrosu var. Özellikle yani Forvet'te Mbappe'yi tak gördükten sonra orada Mbappe yükselişte olduğunda işi bitirdi. 2-0 maçı kazandık. Güçlü de bir rakip gelmedi bize göre. Ama güzel, keyifli bir maçtı. İzlediğiniz için çok sağ olun. 1500 like geçmemiz durumunda dediğim gibi sizlerin kadrosunu da alacağım. Ve maç yapacağım. Kadro kuracağım. Instagram Serdar Cosar 14.000 aboneli, 14.300 olduk galiba. O hesap benim az kendi hesabımdır. Diğer hesaplara lütfen bilgi paylaşmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.